Herkese merhaba arkadaşlar. Sözümü dinledim. Ee, siz e, otuz like gelirse dedim. Yeni video gelecek dedim. Orçun'la barıştık. Şimdi attı, kabul et. Arkadaşlar kırk, kırk, kırk üç like atmışsınız. Çok çok teşekkür ederim. Ondan P U B G'de çekebiliriz. Ama Orçun e, gele gelmeyebilir yani. Çünkü arkadaş olmak zor. Arkadaşlar bir benle arkadaş olabilirsiniz. Dur şunu alalım bedava. Tamam, aldık. Nasıl arkadaşlar? Şimdi şu arkadaşlar giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada benim yeşil şeyim var. Sahip olduğun I D var ya, onun yanındaki P R Q sekiz V L C Y oyun I D'sini girin diyeceksiniz ve bitecek. Yani bek-, bekletebilirim sizi şu anda. Bekliyorum yazmanızı. Arkadaşlar Or-, Orçun'a da Barley çıkmış daha yeni. Tabii ki de bende Colette ve Gale var. Özür dilerim sizden habersiz karakter çıkarttım. Yeni hesabımıza geçmek için tabii ki de yüz like gelmesi lazım bütün videolarımızda. Bir, bir, e, bir videoda, e, on like geldi. Bir videoda on like, bir videoda on like, yüz like, yüz like toplam olursa tek, e, nedir? P U B G beş tane bir, bir günde e, yapacağız. beş günde, yani bir günde de e, Brawl Stars, bir günde de e, Roblox. Şimdi arkadaşlar e, ben şimdi karakter değiştireyim. E, bakayım hangisini seçelim. Edgar'ı seçmeyelim. Arkadaşlar Crow'um var efsaneli. Hem de Gale var.
I just work for Mister
E, şu nedir? E, bilmiyorum adını. Unuttum. E, arkadaşlar hangisini seçelim siz yorumlardan yazın. Ben en, en iyi oynadığım oyunda El Primo'yu seçiyorum. Oyunun sesini kapatmamışım. Özür dilerim arkadaşlar. Ha şimdi olabilir. Dur, elmas kapmaca değil. Aa, robot işgalını oyn oynayalım. Orçun. Orçun benim yanımda değil.
Dur ben robot işgalını seçeyim. Seçemiyorum. Orçun sen seçsene. Robot işgali yokmuş onda. Hmm, o zaman nasıl seçeceğiz? Ben senden çıkacağım. Ben sana davet edeceğim. Nerede Orçun? Ha, burada. Arka, hadi evet. Evet de tamam. Şimdi ben değiştirebilirim. Ne bu etkinlik öneri? Ha, Orçun'da yok diye açamıyorum arkadaşlar. Maalesef ya. Üf. Kaç gün gidiyor etkinlik bitmesi bir gün. Aa, sıkıntıya girdik. Orçun, Orçun. Arkadaşlar iki tanesi aksesuar yıldız gücü var. Çok güzeller. Ama ben bunları seçmeyeceğim. El Primo'yla devam edelim. Barley'i seçme Orçun. Sen senin hangi karakterlerin var bakalım. Savaşçı önerim. Ee, Edgar'ı değil. Edgar'ı seçme. Hmm, neyi seç? Ben hangi El Primo'yu seçtim. O zaman sen de Poco'yu seç. Bana can ver. Tamam, seçtim mi? Tamam. Hadi hazır diyelim. Arkadaşlar e, bunlardan bütün oyunlardan yorumlardan yazın, ben çekeyim. Roblox mu çekeyim? E, Brawl Stars mı? Ama tabii ki de like atmanız ve abone olmanız lazım. Orçun canlan. Canlan. Hah, tamam canlan. Bilen Amber'ı var. Oraya gitme Orçun, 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 Orçun. Öldün Orçun. Tüh Orçun tüh. Aa, ölüyordum. Orçun ne yaptın Orçun, bize iş çıkarttın Orçun, Orçun. Oo. Arkadaşlar on abone gelirse o zaman bütün oyunları çekeceğiz. Ama saçma oyunlar değil. Saldırmayak. Orçun Sprout var. Sprout. Sprout git. Keşke Barley'i seçseydin Orçun. Bay bay. Saklan saklan kaç. Kaç. Kaç çabuk kaç. Kaç. Uzaklara git. Dumana şimdi kapılırsın. Hah. Orada kimse seni bulamaz. Canlanma. Ben geleceğim. Geldim. Hadi koş. Run. Run yap. Run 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 run. on iki on iki on iki saldırmayalım. Aa, Orçun. Ona gitme. Ona gitme, öleceksin. Bul bize. Ay. Çok kötü, çok kötü. Ö, ö, ö. Vurabilirim hadi. Aa, birisini ben öldürdüm. Aa. Ah be. Sıfır aldım iyi ki ya. Eksi almadım.
Şimdi ben neyi seçeyim ya? İyi oynadığım, çok iyi oynadığım bir karakter var da. Spike da Spike'ımız yok ki. Efsaneli karakter ya. Arkadaşlar yeni karakterler de çıktı. Lou ve Byron. Başka ne çıkmıştı? Başka bir şey çıkmamıştı. Hmm. Ha. Cin'i seçelim. Yok, olmaz. Nani'yi ben seçeceğim. Tamam. Aynen, sen de şeyi seç. Barley'i. O zaman Barley'i seçseydin o zaman ben uzaktan vuran. O zaman bu. Tamam. Hadi hazır diyelim. Ah. yedi dakika bile geçti daha yeni. Pat pat. Tamam. Ee, şunları bir alalım. Evde çok ses çıkabilir arkadaşlar. Sorun değil yani. Gel Orçun, Orçun gel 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 gel. Pat pat. Ben aldım değil mi? Yok, sen almışsın. Çünkü sen zehirliyorsun. Bibi. Hadi bay bay Bibi. Bay bay. Ölmedi, üç yüz canı. Sprout beni sinirlettin. Sprout. Sprout. Seninle görüşeceğiz Sprout. Ah. Ya arkadaşlar iyi oynayan. Oo, yedi aldım. Orçun da yedi almış. O iki yüz ellilik de geldi. Çok sevindim valla. Hop iki yüz, üç yüz on dört. Uy. Hadi. Ne, ne ödüllerden veriyor? Büyük kutu. Hadi. Hadi. üç yazdı. Tüh. Oho. Hadi bir tane karakter ver. Ya oho, iki tane yıldız gücü ne ya? Arkadaşlar ya. Ne güzel iki karakter geliyordu ya. İki karakter. Mega kutuya çok az kaldı. Mega kutuyu da yapalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ben hangi karakteri seçeyim? Nani ile devam. Yok, Shelly'yi seçeyim. Çünkü Edgar'ı seçmiş Orçun. Uf, çok çekişmeli maç arkadaşlar ya. Ben birilerini öldürmek zorundayım.
Sen oradakini, ben buradakini. Birileri çıkmazsa tabii ki de. Pat pat pat. Aldım. Birileri var mı orada? Geliyorum. Edgar bak beni sinir etme. Sizi ah, ah, ah. Hadi vur vur Shelly. Ah. Ya bu ne ya? Çok güçlüler. Ben Edgar'ı seçeceğim. Eksi altı oldum. on beş biniz. Dur ben Edgar'ı bir seçeceğim. Herkesi yok edeceğim. Sen neyi seç? Dur ben sana önereceğim Orçun. Sana ben önereceğim. Bakayım. Hmm. Ben Edgar'ım ya. Sen ulti yap. Ha, sen seç. Ha, ben sen ulti kas. Ben de e, birilerini vurayım. Benim canım gittiğinde benim canım gittiğimde e, sen bana can ver. Arkadaşlar Orçun oyundan çıkmak zorunda. Bilmiyorum. Ya da çıkmayacak yani. Biraz oynayalım. Çıkabilir. Hadi be. Çok ses çıkmış olabilir arkadaşlar. Pat pat. Al onu. Sen birilerini uzaktan vurmaya çalış. Colt varsa kaç. Evet dediysen gülen yüz yap. Ah tamam. Ben de bunu yapayım. Ben, ben buraya saklanayım. Şuraya. Ah. Ultim nasıl doldu benim? Vur vur vur. Hayır ölmüyorlar ya. Herkes bana saldırıyor. Ha, oo, eksi üç aldık. Sıkılıyorum. Ben neyi seçeyim? Rosa'yı seçeyim. Hem yeni aksesuarı çıktı. Ne? Sifalı otlar. Rosa çalış için. Ha iyiymiş, tamam. Takmışız, tamam. Seç. Hı. Tamam.
Orçun karakter değiştirecekmiş ya. Tüh. Bana nasıl söylüyor arkadaşlar? Ee, beni aramış. Söylüyor. Orçun benim yanımda nasıl olsun? O kim ya? Muhammed mi? Bizim bir tane Muhammed var. Sörkü var. Ama hesabını kaybetmişti o. Gel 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 Orçun. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Sıkıştım Sörk. Rahat bırak. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın. Ee, kaç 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 kaç. Kaçıyorum ben. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Zıplama üstüme sakın. Aferin. Aferin. Saldırak da şunu sıkıştırak. Öldü. Aa, sniperlı. Arkadaşlar, çok az dakikamız kaldı videomuzun bitmesine. Aa, dışarıdan geliyor. Oo, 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 oo. Ay Orçun Orçun öleceksin.
Anne tamam aç değil.
Oy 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 oy.
Anne beş dakika daha durayım.
O Oo, saldırıyor. Aa. Spike var. Spike, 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 Spike. Spike, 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 Spike. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı yani videomuz. Sıfır aldım iyi ki. Like atmayı, abone atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.